Kakosi, Dobarsi, Nili, Kamran.
Hayırlı sabahlar babiş. Hayırlı sabahlar babiş.
Hayırlı sabahlar kızçelerim.
Hayırlı sabahlar babiçkom.
Hayırlı sabahlar Hatice.
Hayırlı sabahlar babiçkom.
Hayırlı sabahlar Vahide.
Hayırlı sabahlar babişkom.
Hayırlı sabahlar Zarife.
Ramiz. Ah gözün kör olmasın Ramiz.
Ya bir günde hayırlı bir söz çıksın ağzından kıracağım dişimi.
Kızlar. Haydi hepiniz içeri. Lazım bir şey konuşayım babanızla. Haydi haydi haydi. Haydi.
Seninle muhabbet, ısırgan otuyla taharet.
Ramiz.
Ha.
Artık tepem attı, haberin olsun.
Neden artık attı tepen?
Sen bilirsin niçin attı?
Bilmem, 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 bilmem.
Bilirsin. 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 Bilirsin değil.
Bilirim.
Hey.
Ama düşünürüm. Kolay mıdır kız veresin? Ha?
Hey.
Hem de büyük kızını veresin. Fatma, doğduğu günü hatırlar mısın?
Yok hatırlamam. Nasıl hatırlamam? Ben dokurdum onu.
Ha, ile sen doğurdun.
Hey.
Ne güzel çocuk idi ama. Ayakları, elleri tombul tombul. Aynı benim ellerim. Bak tıpkısı aynı bak ellerim. Benim ellerim.
Ne aynı aynı ey ey ey.
Heh, hadi ben giderim.
Nereye be adam?
İşe giderim.
Hiçbir şey söylemedin.
Ben düşünürüm, düşünürüm.
Yok. Yok öyle düşünmek bitti. Her gün Cabbar Efendi sorar. Bediye Hanım gelir, kararınız nedir, kararınız nedir, kararınız nedir?
Fatma!
Yok ne düşünesin artık, ya kararını vereceksin ya da...
Ya da...
Ya da akşama yemekte çil horoz. Ha?
Kesemezsin.
Keserim.
Kesemezsin.
Keserim.
Kesemezsin.
Bal gibi de keserim, gül gibi de keserim.
Kesemezsin.
Tüylerini yolarım, kanadını kırkarım, boynunu da kopartırım, suyuna da çorba yaparım. Ha?
Fatma bak güzel karım. Benim balım. Etmeyesin bir delilik. Ayırmayasın beni. Tayyarımın gıdaçıklarından.
Hiç boşuna yalvarma Ramiz Efendi. Ya kararını vereceksin ya da akşama yemekte çil horoz.
Akşama söylerim. Meraklanma. Kurtardım seni katil kadının elinden.
Onu değil, beni dinle Tayyar. Tüylerini yolacağım, kanadını kırkacağım, boynunu kopartacağım, suyuna da çorba yapacağım. Anladın değil mi beni Tayyar? Anladın değil mi beni? Haydi hayırlı işler.
Sen de anladın mı?
Gel.
Kaymakam Bey, Manastır Valiliğinden bir telegraf gelmiş.
Getir bakalım neymiş.
Buyurun.
Padişahımız Efendimiz Abdülhamit Han Hazretlerine karşı darbe-i saltanat girişimi yapılmış, darbeci münafıkların birçoğu tevkif edilmiş veyahut ölü olarak ele geçirilmiştir. Allah kahretsin! Ne var ki Tıbbiyeli Mustafa adıyla bilinen vatan düşmanı yaralı olarak kaçmayı başarmıştır. Yapılan takip, arama ve soruşturma kapsamında elde edilen bulgular, adı geçen şahsın Makedonya bölgesini firar ettiği kuvvetle muhtemeldir. Bu konuda uyanık olması emin olunur. Manastır Valisi Abdülkerim Paşa.
Hiç sabrım kalmamıştır Bediye. Ramiz Efendi niçin böyle yapar?
Ah, her gün gideyim evlerine Cabbar Efendi her gün, her gün, her gün, her gün, her gün, her gün, her gün. Konuşayım Fatma Hanım'la, konuştum, konuşayım, konuşayım, ağzımda tüy bitişti. O da bana ne diyor bilir misin? Ramiz Efendi bir türlü veremeymiş kararını.
Of! Of! Bediye, bugün de gideceksin evlerine. Diyeceksin ki, Cabbar Efendi sıkılmıştır artık bu meseleden. Ya yarına kadar versinler kararlarını ya da ben vazgeçtim bu işten. Anladın?
Ah, haklısın Cabbar Efendi, ne diyeyim, yerden göklere kadar haklısın.
Kafam karıştı Rabbim. Bir yol gösteresin bana. Şimdi bak dinle beni. Bu Cabbar Efendi iyi bir adam. Zengin ama yaşlı. Yaş barutuyla altı patlar patlamaz. Hatice'yi sevdiği belli. Ama Hatice'nin onu sevdiği belli değil. Bir yol gösteresin bana. Ha? Bir işaret ver. O da ne? Para. Ah! Bu ne demek oldu şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Senin keyfin gelene kadar benim canım çıkacak.
Bediye geli.
Ha?
Bediye geli.
Çıkmaz mı yukarı?
Ramiz dede geldi.
Hoş geldin Ramiz Aga, buyur gel.
Hoş bulduk Hasan.
Bize şeker mi getirdin Ramiz dede?
Getirdim de veremem, ellerim tutuk. Hasan, şu pantolonu dikiver.
Aa, Ramiz dedenin donu görünüyor.
Şş, sus terbiyesiz.
Olur Ramiz Aga, çıkar dikivereyim hemen.
Yok yok çıkarmam. Üstümde dik.
Olmaz Ramiz Aga, zor olur. İğne batar sonra kızarsın.
Kızmam kızmam, dik böyle.
E olmaz dedim.
Ya çıkarmam dedim. Dik.
Peki.
Fatma. Cabbar Efendi artık cevap bekler. Niçin o kadar ağırdan alır kocan kız?
Bilmeyim.
Sen bilmezsen kim bilir be Fatma?
Bediye Hanım, her gün yerim başının etini. Derim Ramiz Efendi süle kararını söylemez, süle kararını söylemez, süle söylemez. Neyse ben uzatmayayım. Tek söylediği düşüneyim hanım, düşüneyim hanım, düşüneyim. Her gün delirttiriyor beni.
Cabbar Efendi anlamaz böyle işleri Fatma Hanım. Hem bilesin, başlamıştır şüphelensin.
Haklı. Ben de olsam Cabbar Efendi, ben de olurdum haklı.
Fatma, bak bana.